Arkadaşlar geç mi kaldım? Bu özel güne geç kalmak istemem. Ne özeli ya? Bugün normal bir gün. Yok hayır hayır, özel bir gün arkadaşım. Çünkü öğretmen dedi ki dün. Bugün özel bir günmüş. Çantamı da şöyle koyayım. Ah ah ah. Şu öğretmen yine dedi diyeceğini. İnşallah matematiktir ilk dersimiz. Amin. İnşallah 4 dersimiz de matematik olur. Amin. Arkadaşlar sırayı ne hale getirdiniz? İkide bir gaz çıkarmayın lütfen. Sen kendine bak arkadaşım.
Siz bana bakmayın.
Tamam, bakmıyoruz. Oy. Öğretmen de illa ki benim yanıma geliyor. Bir dahakine çok konuşacağım resmen ya. Şuraya da şu kitap gelmiş. Oo, fen bilimleri. Keşke matematik olsaymış. Evet. Şuraya tıkıştırdım zaten. Öğretmen ne zaman gelir acaba arkadaşlar? Biliyor musun sen çok çok ispiyoncu, konuşan, dedikodu yapmayı seven, kendini beğenmiş, gıcık bir kızsın. Ne alakası var ya? Ne alakası var? Geçen dönem başkan oldum diye mi? Geçen yıl başkan oldum diye mi kızgınsın? Benden harika bir başkan oldu. Az kişi olduğumuz için az oldum. Bana ne? Biz sınıfça seni sevmiyoruz zaten dostum. Ya konuşma sen. Hı. Hadi düzgünce oturalım. Düzgünce oturduktan sonra. Arkadaşlar bu arada uyarayım diyorum. Öğretmen zilini çalmasına 5, 4, 3, 2, 1. Öğretmenler sınıfa girsinler yoksa karışmam. Kızarız onlara, öğrencilere. Çünkü öğretmen onların, suç onlarda da olur. La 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 la. La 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 la. Derslere gidin yoksa karışmam öğrenciler. La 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 la. La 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 la. Dayak geliyor, dikkat sınıfa. Bu zili bence değiştirmeliler arkadaşlar. Sana katılıyorum. Bence de. Yani aslında doğru söylüyor zil ama. Şey! Bak, bak Sudo. Seninle uğraşmak
istemiyorum.
Bak Geyren böcek. Ye. Pardon, tombul böcek. Evet, senin lakabın artık tombul böcek. Bak tombul böcek.
Sudi, ben sana hiç lakap taktım mı? Evet. Bir önceki dün çok takmıştın. Bilge baykuş, bilge kakacı, bilge bıştık. Bilge fıştık dedin hatta bana. Bilge fıştık dedi sen bana. Gıcıksın gıcık. Sensin gıcık be. Neyse arkadaşlar, öğretmenler geliyor. Merhaba çocuklar. Bugün dün de demiştim ya size, bugün çok özel bir gün. Ve o yüzden bir kutlama yapacağız. İnşallah sürpriz sınav, inşallah sürpriz sınav. Lütfen parti, lütfen parti. İnşallah dedikodu, inşallah dedikodu. İnşallah uyuma vakti, inşallah uyuma vakti. Evet, sürpriz sınav yapacağız. Öğretmenim ya. Yes be. Yes be. Bunu sesli söylemek zorunda değildin. Evet, gerçekten sesli söylemek değildin. Peki öğretmenim, bugün hangi özel gün? Az çocuklar sorduysanız soruyoruz öğretmenim. O zaman başlayalım. Bugün o kadar özel bir gün ki. Okulumuzun başladıktan 4. ayı. Yani bugün çok özel bir gün. Yani öğretmenim 4 ay geçirmişiz çocuğum. Ben sizlere nasıl dayanıyorum? Neyse neyse. Nasıl da büyüdünüz ya. Nasıl da nasıl da. Neyse neyse neyse, hadi sürpriz sınavları çıkarayım. Herkese farklı sorular ve farklı dersler olacak. İnşallah matematik, inşallah matematik. İnşallah matematik. İnşallah sosyal bilgi, inşallah hayat bilgisi, inşallah hayat bilgisi. İnşallah, inşallah Türkçe, inşallah Türkçe. <laughs> İnşallah, inşallah fen bilimleri değil. Tamam çocuklar, kitapları dağıtıyorum. Siz de şu sırayı düzeltin. Kitapları ve sıraları düzelttikten sonra.
Olamaz. Daha da kötü. Türkçe geldi.
Oğlum Türkçenin nesi kötü be?
Çok kelime ve nokta ve virgül ve falan filan ve sesteş kelimeler ve eş kelimeler.
Eş anlamlı kelimeler
ve eş kelimeler ve zıt kelimeler.
Zıt anlamlı kelimeler
ve hayat kelimeler.
Onu ben de bilmiyorum yavrum. Sen ne uyduruyorsun? Hadi başlayın süreli sınav. Sürede tam 5 dakika önce başlamıştır. Yani kalk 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 kalan 10 dakika. Öğretmenim, canım benim, canım benim. Ya biz sus, burada çalışıyoruz ya. İlk defa hak veriyorum Sto'ya ama yani aklımdan bile geçmez hak vereceğim. Ya o ya çocuğum, her yeri yıktın. Aa, sıraları yine düzeltme vakti.
Hah, tamam. Sınav süresi bittikten sonra. Evet çocuklar, sınav bitti. Kağıtlarınızı verin. Öğretmenim, öğretmenim bugün 3 sorum kaldı. Bana ne canım? Ver şunu, ver şunu. Öğretmenim adımı yazmam ortada kaldı. Ben yazarım yavrum, bir şey olmaz. Hem sınıfta bir tek Pamuk Şeker adlı sensin. Niye soyadını yazıyorsun ki? Evet, evet seninkini de alayım. Seninkini de alayım suda. Tamam. Hoppa. Pamuk Şeker. Ay, çok heyecanlı. Pamuk Şeker 15 soruda 12. Daha iyi olabilirdi kızım. Gel al kitabını. Geldim öğretmenim. Geldik. Ha, bunu yapmamışız. Tamam, bakayım hemen. Oğlum. Efendim hocam. Hiçbir şey yazmamışsın kağıda. Çok ayıp ya. Gel al şu kağıdın 0 0 ya. Ha. Bakayım. Kurdele'de. Kurdele 15'te. 13 şu ana kadar en iyi sensin canım. Al bakalım. Hatta ben vereyim tebrik için. Şuna bakayım. Sudo 15'te 16. Yavrum bu nasıl oldu? Öğretmenim ben kendim zor bir soru ekledim. Aferin sana canım. Yani benden de 2 puan. Kaç oldu öğretmenim? 17 yavrum. Dur bir dakika, kaç oldu? Ha, 18 oldu. Yavrum kendin hesapla lütfen. Şunu da al. Tebrik amaçlı ben verdim. Öğretmenim attınız attınız. Sınıfta en çok ben yaptım. Şimdi arkadaşlar Sudo'ya bir alkış. Sudo'ya bir alkış. Sudo'ya bir alkış dedim. Sudo'ya bir alkış dedim. Bir alkış. Aferin size çocuklar. Tamam. Şimdi ben bilgisayarda video izleyeyim. Hem de gereksiz shortlardan. Ay yani şeyden. Şey diyecektim tabii de short izlemiyorum çocuklar, ben o kadar büyüğüm. <laughs> Neyse. Bi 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 bi. Bu bu. Ay bu Konuşan Kediler dizisi de ne kadar güzel. Benden bir like. Aa, Deniz'in Oyun Dünyası'na yeni bölüm çıkmış. Anaokulunda bir gün. Hemen izleyeyim hemen. Şu anda izleyemedim, kaydedeyim bari. Benden 3 like. Yok, 1 oldu. Neyse 2 de yorum yazayım. 3 tane de emoji göndereyim.
Ha bu arada lütfen arkadaşlar siz de kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, sonraki konuyu yazmayı, yani kötü yorum yok he. Lütfen unutmayın. Ya niye her şeyde siz sunuyorsunuz da beni unutuyorsunuz? Ben bir daha diyeceğim, çekil. Tatlım. Çekil dedim. Evet arkadaşlar, videomuza abone olmayı, like atmayı ve sonraki konumuzu ne istediğinizi yazarsanız çabuk da yapabiliriz zaten. Ne istediğinizi yazarsanız çok mutlu oluruz. Ve anaokulu yaptık. Önceden ortaokul yapmıştık. Hatırlıyor musunuz? İzlediniz mi? Onu da like atın. İşte bu biraz daha farklı oldu ve ben orada da oynuyordum. Kiraz öğretmen beni oraya bir günlüğüne götürmüştü. Anladınız mı? Yüzüm böyle uzaylı gibi göründü. <laughs> Neyse görüşürüz. Hadi sınıfça görüşürüz diyelim. Görüşürüz kızlar ve oğlanlar.
Ha, ne var? Piş, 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 piş. Ah, ne var? Yemek mi var? Yok. Bay bay. Like atın. Abone olun. Yorum yazın.
Matematik, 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 su, matematik, su, sudaya 18 puan. Hadi diğerlerine hava atalım. Like'ımızı da atalım. Aboneyi unutma. Şimdi yorum yaz. Sonraki konuyu belirle. Deniz'i mutlu et. Bye. Bye bye. Bye bye. Derslerinizi çalışmayı unutmayın arkadaşlar. Yoksa öğretmenlerinizi üzersiniz. Benim gibi öğrencilerim beni her gün üzüyor. <laughs> Evet arkadaşlar, videoyu izlediyseniz hepinizi buradan öpüyorum. Ve like atmayı unutmayın diyorum. Tabii onlar sıkıcı boş boş konuşmuştur. Geçmeyi anlarım. Şimdi arkadaşlar videoyu izlediğiniz için yeniden dediğim gibi yeniden tekrarlıyorum. Hepinizi tek tek öpüyorum. Bu videoyu izlemeniz, like atmanız, yorum yazmanız benim için çok değerli bir şey. Çünkü siz benim için çok değerlisiniz. Çünkü başka çünkü yok. Evet, bugünün de sonunu bitirdik. Ne dersi çıkardık? Ne ders çıkardık söylemek ister misiniz? Ben. Evet tatlım pamuk şeker. Ben bir ders çıkardım. Neyi tatlım?
Arkadaşlar her zaman yaramaz olalım. Öğretmenlerimizi üzelim ve testlerimizi yanlış yapalım. Hadi tatlım sen bir git. Evet. Bence bana göre ana ders arkadaşlarımızla iyi anlaşalım. Okulu sevelim. Öğretmenimizi sevelim. Sınavlara çalışalım. Öğretmenimizi üzmeyelim. Tamam arkadaşlar. Video izlediğiniz için yine teşekkürler. Ve sonraki videoda görüşürüz. Ay boğazım yoruldu. Ben su içeceğim. Ve burada video biter. Bye.